Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kezalike neslukuhu fi kulubil mucrimin la yu'minun bihi ve kad halet sünnetul evvelin. Sadakallahul azim. Tabi neslukuhu bu hu zamirinde iki görüş var. Zamir ya bu alaya gider, o alay istihza gider ya da Kur'an'a gider. Tabi Kur'an'a giderse nasıl mana olur söyleyecek şimdi. Şimdi biz onu diyor mücrimlerin kalbine işte böyle sokarız. Yani la yu'mine bihi, ona iman etmez, yani Kur'an-ı Kerim'e iman etmezler. Halbuki diyor öncekilere uygulanan sünnetullah geçmiştir. Yani Allah'ın ilahi kanunu, yani iman etmedikleri zaman helak etme kanunu geçmiştir diyor. Yani onlar da burada bir tehdit var tabi. Yani bunlar da iman etmediler, onların da başlarına aynı azap gelecek. Tehdit var yani. Şimdi Nesluku hakkında konuşacak Zemahşeri. Yukalu denilir ki selektul hayte fil ibreti. Hayt iplik demek. İpliği iğneye soktum manasında. Yani o iğnenin deliğinden geçirdim ipliği. Ve estektuhu denilir. İza edhaltehu fiha ve nazemtehu. Yani edhaltel hayte fiha fil ibreti. Demek ki ipliği o iğneye koyduğunda ve ona düzdüğünde, dizdiğinde, yani ipliği iğneye dizdiğin zaman ne denilir? Estektul hayte fil ibreti denilir. Ve kuri'e nuslikuhu. Bizim kıraate neslukuhu'dur. Peki zamir nereye raciatir? Ve damiru li zikri. Yani inna nahnu nezzalna zikra. Yani zikirden murat da Kur'an'dır. O zaman mana nasıl gelir? Ey misle zalike selki ve nahvehu nesluku zikra fi kulubil mucrimine. İşte biz diyor mücrimlerin kalbine işte bu şekilde sokarız. Ne demek? Yani şimdi burada mana nasıl gelir? Yani bu zikre döndüğü zaman ala mana ennehu yulqihi, yani o Kur'an-ı Kerim'i Cenab-ı Allah ilka eder onların kalbine fi kulubihim, hangi halde? Mukezzeben müstehzen bihi gayre makbulin. Yani Kur'an-ı Kerim'i onların kalbine yalanlanmış, alaya alınmış, kabul görmemiş bir şekilde Cenab-ı Allah ilka eder.
Kema lev enzelte bile imin hacet. Şimdi başka bir tasvir ediyor. Yani diyor sen nasıl ki alçak birisine haceten bir ihtiyacını ne yapsan, arz etsen, felem yücibke ileyha, o kişi de senin o ihtiyacına cevap vermezsen, ihtiyacını gidermezse, fekulte sen şöyle dersin. Kezalike unzilaha billiam. İşte ben işte bu şekilde alçaklara ne yaparım? İhtiyacımı inzal ederim, arz ederim manasında. Tani yani sen neyi kastediyorsun? Misle hazal inzali unziluha bihim merdudeten gayre makdiyetin. Yani şunu dersin. Ben ihtiyacımı bu adi insanlara, adi insana işte bu şekilde arz ederek onlar tarafından reddedilmiş, yerine getirilmemiş halde onlara ne yaparım? İhtiyacımı sunarım. Yani. Ne demek? Yani onlar benim bu ihtiyacımı yerine getirmezler manasında. Tabi başkaları, başka alimler, müfessirler şu nesugu zamirini alaya, yalanlamaya gönderdi. İştedir biz bu şekilde bu yalanlamaları bu cümlenin kalbine de koyarız. Nasıl ki eskilerin kalbinde bu yalanlama vardıysa, yani Kur'an-ı Kerim'i yalanlama, peygamberleri yalanlama, alay etme, bu şekilde bu günahkarların kalbine de bu alayı koyarız ve onların kalbinde bu alay oldu mu peygamberlerle, Kur'an'la alay ederler ister ama sonunda da helak olurlar manasında da yapanlar oluyor. Neslukuhu zamirini hani burada geçmişti ya. وَمَا يَأْتِ مِنْ رَسُولٍ اِلَّا كَانُوا بِهِ يَسْتَهْزِئُونَ. Bak alay ettiler. İşte biz bu alay etmeyi günahkarların kalbine sokarız diye mana yapanlar da vardır. Ama Zemahşeri ona değinmedi. Peki ve mahallu kavli la yu'minu bihi, bu la yu'minu bihi en nasbu ala hal mahalli, hal üzere mensup olmasıdır. Ey ne demek? Gayre mu'menin bihi. Biz Kur'an-ı Kerim'i onların kalbine iman edilmemiş bir halde koyarız. Yani ne demek? Ona iman etmezler ve böylece onların hakkında da azap vaki olur. Ev huve beyanun li kavli kezalike neslukuhu. Evet. Nasıl onu, o Kur'an-ı Kerim'i onların kalbine koyarız? Yani iman etmemiş bir halde, iman edilmediği bir halde. Bu Kur'an-ı Kerim iman edilmedik bir halde onların kalbine koyulur manasında. Onu açıklıyor. Sünnetül evvelin ne demek? Yani tarikatuhum leti sennehallahu fi ihlakihim hine kezzebu bi rusulihim ve bizzikri munzeli aleyhim ki ve vaidun li ehli Mekke'te ala tekzibi. Hani dedim ya başta da vaiddir yani.
Hani Yüce Allah diyor ya وَقَدْ خَلَتْ سُنَّةُ الْاَوَّلِينَ. Bu tehdit yani ne demek? Öncekiler hakkında Cenab-ı Allah'ın sünnetullah, Allah'ın sünneti geçmişti. Hani Allah'ın onlar hakkındaki belirlemiş olduğu yol geçmişti. Ne demek? İman etmedikleri zaman helak edecek. Helak olunacaklar. Bunlar da öyle. Evet, tarikatuhumulleti sennehallahu fi ihlakim. Cenab-ı Allah onları helak etme hususunda Cenab-ı Allah'ın açmış olduğu yola sünnet denir. Sünnetül evvelin. Tabi ne zaman onları helak eder Cenab-ı Allah? Hine kezzebu bi rusulihim, peygamberleri yalanladıklarında ve bizikril munzeli aleyhim, onlara indirilen Kur'an'ı yalanladıklarında Cenab-ı Allah'ın uygulamış olduğu metot nedir? Onları helak etmektir. Ki ve vaidun, yani bu ayet onlara bir tehdittir. Li ehli Mekke'te, ne üzerine tehdittir? Ala tekzibihim, yalanlamalar üzerine yani. Yalanladıklarından dolayı onlara bir vaattir. Yani sizin de başınıza o geçmiş ümmetlerin başına gelen o helak sizin başınıza da gelir. وَلَوْ فَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَابًا مِنَ السَّمَاءِ فَظَلُّوا فِي يَعْرُجُونَ لَقَالُوا اِنَّمَا سُكِّرَتْ أَبْصَارُنَا بَلْ نَحْنُ قَوْمٌ مَسْحُورُونَ. Diyor kendilerine gökten bir kapı açsak da ondan böyle ayanen, yani apaçık bir şekilde yukarı çıkıyor olsalar mutlaka şöyle diyecekler. Diyor yani andolsun gözlerimiz döndürüldü. Yani biz gözlerimize sihir yapıldı. Biz kesin büyülenmiş bir kavmiz, topluluğuz derlerdi yani. Evet, şimdi tefsire geliyoruz. Kuriya ya'rucun biddami ya'ricun bil kesri. İki kıraata var. Araca ya'rucu yani yükselmek, çıkmak manasında. Mi'raç da oradan gelir, mi'raç. Çıkma yeri, asansör gibi. Ve sukkiret, huyyiret manasında eğer şeddeliyorsa, yani hayret içinde kaldı. Ev hubiset minel ibsar, ya da görmekten alıkonuldu. O zaman mine sukri ev sekri. Sukkiret olsa sükürdendir. Ondan sonra hubiset olsa, yani huyyiret olsa sükürdendir. Hubiset olsa sekirdendir. Ve kuriya sukirat. Şeddesiz okumuş bir takfif. Şeddesiz. Ey hubiset. O zaman bu ikinci kıraata göre yani hubiset manasında oluyor. Kema yuhbesu en-nehr minel ceriyi. Nasıl ki bir nehir akmaktan alıkonulsa ona ne denir? Hubisetin nehru minel ceriyi denilir.
Demek kema yuhbesu en-nehru minel ceri. Ve kuriye sekiret mine sukri ey haret. O zaman böyle haret, böyle şaşkın kalmak. Kema yaharu sekran, naski sarhoş adam böyle şaşırmış bir vaziyettedir. Nereye gideceğini bilmez, yalpalar. O zaman vel mana enne haulal müşrikin, bu müşrikler, Mekke müşrikleri, belaga min guluvihim fil inadi, inatlarında öyle bir azgınlık mertebesine, gulu azgınlık, öyle bir azgınlığa ulaştılar ki en lev futiha lehum babun min ebvab semai, gök kapılarından bir kapı onlara açılırsa şayet, ve yusire lehum mi'racun, onlara yükselme kolaylaştırılsa, mi'rac yani onlara bir asansör şey yapılsa, onlara bir asansör hazırlansa, yes'adune fi ileyha, ve ondan göklere yükselseler, ve ra'av minel ayani ma ra'av, ayanen apaçık gördüklerini görseler, lekalu, şöyle derler, huve şey'un netehayyeluhu la hakikate lehu. Yani bu gördüğümüz şeyler bir hayaldir, yani hakikati olmayan bir hayalden ibarettir bu gördüğümüz şeyler derler yani. Ve lekalu, ve şöyle derler. Kad saharana Muhammedun bizalik. Muhammed işte bizi böyle sihirledi derler. Yani Muhammed bizi bununla büyülemiştir manasında. Ve kile damiru lil melaiketi. O zaman zamir meleklere döner. Yani şurada zamir geçti ya, şu zamir. وَلَوْ فَتَعْنَا aleyhim, buradaki aleyhimdeki zamir meleklere, aleyhimdeki zamir meleklere döndüğünü söylemişler. O zaman nasıl olur? Ey lev ereynahum el melaikete, onlara melekleri gösterseydik, yes'adune fis semai, o melekler göğe yükseliyorlar ayanen, iyanen, yani ayanen, iyanen, böyle apaçık bir şekilde onlara gösterseydik meleklerin yükseldiğini, lekalu zalik. Diyecektir ya bizim Muhammed bize büyü yaptı, gözlerimizi ne yaptı? Gözlerimize büyü yaptı, sihir yaptı diye gerçekleri inkar ederlerdi. Ve zekere zulul fezallu. Bak zalla dedi ya burada, zululdan maksat nedir diyor. Niçin bu zululü zikretti? Liyec'ala urucahum bin nehar. Aslında zalla gündüz. Bate gece. Diyor onların yükselmeleri gündüz olsun. Ki gündüz olunca daha her şeyi ayan bayan görsünler diye. Liyekunu mustavdihine lima yaravne. Gördükleri şeyi apaçık görsünler diye.
Evet. Demek liyekun mustavdihine, o zaman onlar olacaklar lime yarana. Görecekleri şeyleri efendim açık, apaçık, ayan beyan görme konumuna gelsinler diye Cenab-ı Allah zalleyi zikretmiş. Yani gece olsaydı diyecek ya geceydi, karanlıktı, biz bir şey göremedik, belki hayal geldi diye itiraz edebilirlerdi. Ama gündüz olunca her şey apaçık, itiraz edemezler yani. Ve kâle innema, şimdi o Mekke müşrikleri ne dedi? Lakal innama sukkiret ebsaruna. İnnama. Niye diyor bu innamayı buraya getirdi? Liyedula ala ennehum yebuttunel kavle bi enne zalike leyse illa teskiren lil ebsar. Evet. Yani bütün bu gördükleri şeyin neden kaynaklandığını, yani gözlerinin büyülenmiş olmasından kaynaklandığını açık ve neçi, açık ve seçik, kesin bir şekilde söylemelerine delalet etsin diye. Yani demek muhakkak ki gözlerimiz ne oldu? Büyülendi yani. Liyedule ala ennehum, delalet etsin ki o müşrikler yebuttunel kavle, yani kesin sözü kesin kılsınlar, kesin bir şekilde söylesinler. Bi enne zalike leyse illa teskin ebsar. Yani bütün bu gördükleri şeyler sadece o gözlerinin büyülenmesinden dolayıdır yani. Başka bir şey değil diyor. Ama İmam Fahrettin Razi burada şöyle demiş bak. Kâlel İmam, yani İmam Razi, innema lil hasri, hasr içindir. Vel hasru hauna fil ebsari la fit teskir. Zemahşeri teskirde yaptı. Fekenem kalu, peki ebsarda, gözlerde önce mana nasıl olur? Ma sükkiret illa ebsaruna la ukna. Sadece gözlerimiz büyülendi. Kalplerimiz, akıllarımız değil yani. Fenahnu ve inne tehayel fi ebsarina hazil eşya'e. Biz bu gördüğümüz şeyleri gözlerimize hayal etsek bile lakin na'lem bi ukulina ennel hale bi hilafi. Ama akıllarımıza biliyoruz ki durum bunun tam tersidir. Evet. Diyor sümme adrabu anil hasri fil ebsar. Gözlerdeki hasırdan idrab ettiler. Nereye? Ve kalu şöyle dediler. Bel caveze zalike ukulana bisihriye. Gözümüzden de ne yaptı? Akıllarımıza gitti. Yani gözümüzü büyüledi. Bir de akıllarımız da büyüledi yani. Evet. İmam Fahrettin Razi böyle yapmış ama Zemahşeri teskire, hasrı teskire bak. İlla teskiren dedi. Bak teskir. Hasır teskirde yaptı.
Demek ki bütün bunların gözlerinin büyülenmiş olmasından kaynaklandığını kesin ve net bir şekilde söylemelerine delalet etsin diye innama getirdi. Evet, burada kalalım. Ve lekad cealna fis sami burucen ve zeyyena lin-nazirin ve ahir davana enelhamdülillahi rabbil alemin.